Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün sizinle birlikte 6. sınıftan 7. sınıfa geçen öğrenciler için 6. sınıf matematik konularının tekrarını yapacağız. Evet, sen de hazırsan ilk sorumuzla başlayalım. Çarpımının üslü ifade olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 6. sınıfa ilk olarak üslü ifadeler konusuyla başlamıştık. Bir sayının tekrarlı çarpımını kısa yoldan üslü ifade olarak gösterebiliyordum. Peki bu çarpımı üslü ifade olarak nasıl yazıyorduk? Buraya baktığımız zaman hangi sayıyı çarpıyorum? 13 sayısını. O zaman onu üslü ifadenin tabanına yazıyorum. Peki kaç tane 13 sayım var? 5 tane. Onu da kuvvete yazıyorum. Bunun anlamı ne demek? 5 tane 13'ün çarpımı anlamına geliyor. Burada yazmış olduğu ifadeyle aynı. Buradan doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Evet, kolay bir soruyla başladık. Üslü ifadeleri bir hatırladık. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin değeri en büyüktür? Üslü ifadenin değerinin nasıl bulunduğunu burada göreceğiz. A seçeneğiyle başlayalım. 4 üzeri 5'i vermiş. 4 üzeri 5'in değerini bulmak için ne yapıyorum? 5 tane, önce ne anlama geldiğini bir anlayalım. 5 tane 4'ün çarpımı, 5 tane 4'ü yazıyoruz ve bunları sırasıyla ne yapacağız? Çarpacağız. Şimdi değerini bulurken istediklerini çarpabilirsin. Ben şöyle yapıyorum. 4 ile 4'ü çarptım 16. Sonra bu 2 4'ü çarptım 16. Sonra da bunları çarpalım. 16 ile 16'yı çarparsam 256. 256 ile de 4'ü çarparsak 1024 olacaktır. Birinci ifademin değerini buldum. Sonra 5 üzeri 4 ile devam edelim. 4 tane 5'in çarpımına eşit. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. Peki 5'e 5'i çarptım 25. Sonra şu 2 5'i çarparsam burası da 25 oldu. 25'e de 25'i çarparsam 625'e eşit olacaktır. 6 üzeri 3 ile devam ediyorum. 3 tane 6'nın çarpımı. 6 ile 6'yı çarptım 36. 36 ile de 6'yı çarparsam 216 olacaktır. Son olarak 7 üzeri 3'ü çarpıyorum. 3 tane 7'nin çarpımı hemen hesaplayalım. 7 ile 7'yi çarptık 49. 49 ile 7'yi çarparsam 7 kere 9 63. 4 kere 7 28. 6 da elde vardı 343. Evet, değerleri arasından en büyüğünü soruyor. En büyüğü 1024 olacak. Bunun değeri 4 üzeri 5'ti. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soruma geldim. 2 çarpı 10 üzeri 5 sayısı kaç basamaklıdır? Onun kuvvetlerinde şöyle bir kısım var. Onu tekrar etmek istiyorum. Onun kuvvetlerini incelediğiniz zaman onun birinci kuvvetiyle başlıyorum. Burası ne olacak? Sayının kendisi olacak. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Onun ikinci kuvvetine baktığım zaman 10 ile 10'u çarparsam ne olacak? 100 olacak. Onun üçüncü kuvveti ise 10 çarpı 10 çarpı 10'dan 1000'e eşit olacak. Burada dikkat ederseniz kuvvetiniz kadar sayının sonuna 0 koyuyorum. Şimdi burada 2 çarpı 10 üzeri 5 demiş. Burası kolay olduğu için 12'nin yanına ne yapacağım? 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 koyacağım. Burası kuvvetim az olduğu için bu şekilde yazdım ve burası ne oluyor? 6 basamaklı bir sayı oluyor. Eğer kuvvetiniz daha büyük olsaydı burada sayınız kaç basamaklı? Diyelim 3 basamaklı. Kuvvetiniz 20 basamaklı. O zaman 3 ile 20'yi toplayarak sayınızın 23 basamaklı olduğunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Dördüncü soruma geldim. Yukarıda verilen şekiller ile içindeki ifade arasında bir kural vardır. Şimdi beşgen verilmiş. Beşgen içine A yazdığınız zaman beşgen yukarıya doğru baktığı zaman, yani şu uç kısmı A'yı tabana yazıyorum. Eğer beşgen aşağıya doğru baktığı zaman ise 5 üzeri A yazıyorum. Yani A'yı, içindeki sayıyı kuvvete yazıyorum. Buna göre 2 artı beşgen içine yazılmış 3 işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi verilen değerleri yerlerine yazalım. Burada 2 üzeri 5'e eşit olacak. 2 üzeri 5 artı bu ters olduğu için 5 üzeri 3'e eşit olacak. Sırasıyla değerlerini bulalım. 2 üzeri 5'i yukarıda buluyorum. 5 tane 2'nin çarpımı demek. Evet, burada 2 olduğu için rahatlıkla sırasıyla çarpabilirim. 2 ile 2'yi çarptım 4. 4 ile 2'yi çarptım 8. 8 ile 2'yi çarptım 16. 16 ile de 2'yi çarptım 32. Bu değerimizi bulduk. Artı 5 üzeri 3 ile devam edelim. 3 tane 5'in çarpımı. 5 ile 5'i çarptım 25. 25'e de 5'i çarparsam 125'e eşit olacaktır. Burayı toplarsak da cevabımız 157 olacaktır. Doğru cevabım B seçeneğinde verilmiştir. Beşinci soruma geldim. Yukarıda verilenlere göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. 3'ün hangi kuvveti 81'e eşit? Hemen ona bakalım. 3'ün birinci kuvveti 3'e eşit. 3'ün ikinci kuvveti, bir tane daha 3 alırsam ne olur? 9 olur. 3'ün üçüncü kuvveti, bir tane daha 3 eklersem 27 olur. 3'ün dördüncü kuvveti 27 ile 3'ü çarparsam 81 olur. Burada üçgenle ifade edilen kısım ne oldu? 4'e eşit oldu. Hangi sayının dördüncü kuvveti 16'ya eşittir? Az önce 3'ün dördüncü kuvvetini bulmuştuk, 81. Yani demek ki burası 3'ten ne olması lazım? Küçük olması gerekiyor. 2'yi denediğim zaman 2'nin dördüncü kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16'ya eşittir. Demek ki kareyle gösterilen ifadem 2'ye eşitmiş. Bunların toplamını soruyor. 2 ile 4'ü toplarsak cevabım 6 olacaktır. Evet, 6. soruma geldim. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. İşlem önceliğinde bölme ve çarpma işlemi önce yapılır. Toplama çıkarma işlemi daha sonra yapılır. 72'yi 9'a bölersem 8 kere var. 3 ile 4'ü çarparsam 12. 8 ile 12'yi toplarsam burası 20 olacaktır. Evet, 7. soruma geldim. İfadesine göre daire ve yıldız işleminin sonucu kaçtır? Bunları çarpmamı istiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman 3 parantezine almış. Eğer bu şekilde 3 parantezine almışsa ya da herhangi bir sayı parantezine almışsa bunu dağıtabilirsiniz. Çünkü çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağıtma özelliği var. Şimdi 3'ü dağıtırsam sağ tarafı dağıtıyorum. 3 çarpı 6 artı 3 çarpı daire olacak. Şöyle biz de içini tarayalım. Şimdi diğer eşitliğimizde ne var? Yıldız var. Orayı yazıyorum. Yıldız çarpı 6 artı 3 çarpı 5. Şimdi eksik olan yerleri tamamlayalım. Bakın burada sol tarafta 3 çarpı 6 var. Burada yıldız çarpı 6 var. Demek ki yıldız yerine 3 yazacağım. Sol tarafta 3 çarpı daire var. Sağ tarafta 3 çarpı 5 var. Demek ki daire yerine 5 yazacağım. Bunların çarpımını istiyor. 5 ile 3'ü çarparsam cevabım 15 olacaktır. Evet, 8. sorumuza geldik. Verilen dikdörtgenin alanı hesaplanırken kullanılan özellik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi baktığımız zaman 9 ile 7'yi çarpmış. Buradaki dikdörtgenin tamamının alanını hesaplamış. 9 ile 4'ü çarpmış. Bakın şuradaki dikdörtgenin alanını bulup buradan çıkarmış ve turuncu renkli dikdörtgenin alanını bulmuş. Burayı yaparken bakın ikisinde de 9 var ve 9 parantezini alıyor. 9 parantezini aldığı zaman burada ne kaldı birinci ifademden? 7. Arada eksi var. Diğer ifademden ne kaldı? 4 kaldı. 7'den 4'ü çıkartıp 9 ile 3'ü çarpıp sonucu 27 olarak bulmuş. Burada çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanmamış. Çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanmamış. Az önce de söyledik. Ortak çarpan paranteze alma özelliği kullanılmış. Parantezli herhangi bir işlem burada yapılmamış. Burada parantez olması aklınızı karıştırmasın. Ortak çarpan parantezine alıyor. Bakın şu ilk birinci adımdan, şuraya birinci adım diyelim. Birinci adımdan ikinci adıma geçtiği zaman 9 parantezine aldığını görüyoruz.
9. sorumuza geldik. Bir çiftlikte bulunan inek ve tavukların toplam sayısı 56'dır. Bu çiftlikteki inek ve tavukların toplam ayak sayısı 154 olduğuna göre çiftlikte kaç tane tavuk vardır? Şimdi bunu kare yöntemiyle de çözebilirsiniz. Burada şöyle yapacağız. İneklerin sayılarıyla tavukların sayılarını bilmiyorum. Bilmediğim için bunları kareyle ifade edeceğim. Niye ifade ediyorum? Çünkü ikisini aynı türden ifadeyle edersem bunları bulabilirim. Ne demek istiyorum? Şimdi ineklerin sayısını şöyle bir kareyle ifade edelim. Bu kare herhangi bir sayı olabilir. İneklerin sayısını biliyorsam tavukların sayısını bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Çünkü ineklerle tavukların toplam sayısını biliyorum. Toplam sayısı 56'ymış. O zaman 56'dan ineklerin sayısını çıkartırsam ben tavukların sayısını bulabiliyorum. O da 56 eksi. Burada ineklerin sayısına kare demiştik. Kareyle bulduk. İkisini aynı türden ifade etmemin sebebi birazdan bize bir tane bilgi vermiş. Ayaklarının toplam sayısının 154 olduğunu söylemiş. Şimdi ineklerin toplam ayak sayısını bulalım. İneklerin kaç ayağı var? 4 tane. O zaman inek sayısıyla 4'ü çarpacağım. Artı tavukların ayaklarının sayısı neydi? 2 taneydi. O zaman 2 tane ile tavukların sayısını çarptığım zaman ayak sayısını bulabiliriz ve bunların toplamını 154 olarak bize vermiş. Burada çarpma işlemini mutlaka toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağıtıyoruz. İşlemi üzerine dağıtalım. Burada ne olacak? 4 tane kare olacak. Artı 2 ile 156'yı çarparsam 112 olur. Eksi 2 tane kare eşittir 154 oldu. Şimdi 4 tane kareden 2 tanesi çıkarsa geriye ne kalır? 2 tane kare kalır. Artı 112 eşittir 154. Peki ben hangi sayıyla 112'yi toplarsam 154'ü bulabilirim? Diğer bir ifadeyle toplama işleminde bilinmeyeni nasıl buluyorum? Toplanandan yani 154 sayısından bize verilen toplananı çıkartarak buluyoruz. 154'ten 112'yi çıkartırsam burası ne olacak? 42 olacak. 2 tane kare 42 ise bir tanesini bulmak için 2'ye bölerim. Burayı da 2'ye bölersek cevabımız ne olacak? Şurayı hemen düzeltiyorum. 2 kere 2 4. Kalan 0. 2'yi aşağıya indirdim. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2 kalan 0. Demek ki kareyle ifade ettiğim değer 21. Hemen gidip A seçeneğiyle 21'i işaretlemiyorum. Soruya tekrardan bakıyorum. Bana neyi soruyor? Kaç tane tavuk vardır diye soruyor. Tavukların sayısına 56 eksi kare demiştim. Kare yerine 21'i yazdım.
56'dan 21 çıkarsa da cevabım 35 olacaktır diyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Damla okumak için yeni bir kitaba başlamıştır. Damla bu kitabın ilk gün 18 sayfasını, sonraki her gün 16 sayfasını okuyarak 9 günde bitirmiştir. Buna göre Damla'nın okuduğu kitap kaç sayfadır diye sormuş. Şimdi dikkat et. İlk gün 18 sayfa okuyor. Geriye ilk gün okuduktan sonra 8 gün var. Kalan 8 günde her gün kaç sayfa okuyor? 16 sayfa okuyor. Yani 8 ile 16'yı çarpacağız. 18 artı 8 ile 16'yı çarparsam 128 olur. 128'e de 18'i toplarsam okuduğu kitap sayısı 146 olacaktır. Evet, geldik 11. sorumuza. Yeni bir televizyon alan Levent Bey televizyonun kanal ayarlarını yaparken yanlışlıkla bir tuşa basmıştır. Basılan bu tuşun özelliğine göre kanallar listeye kaydedilirken sıra numarasının 2'nin pozitif doğal sayı kuvveti olan sıraları kanal kaydedilmemektedir. Burası önemli. Levent Bey ayarlama sonucunda 64 tane kanal bulmuştur. Buna göre Levent Bey'in son kaydettiği kanalın sıra numarası kaçtır? Şimdi 2'nin pozitif doğal sayı kuvvetlerini kaydetmiyor. Bu kaydetmediği kanalları bulalım. 2'nin birinci kuvvetiyle başlıyorum. İkinci kanalı kaydetmiyor. 2'nin ikinci kuvvetine baktığım zaman 2 çarpı 2'den 4. kanalı kaydetmiyor. 2 üzeri 3'ten 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8'i kaydetmiyor. 2 üzeri 4'ten 16. kanalı kaydetmiyor. 2 üzeri 5'ten 32. kanalı kaydetmiyor. Ve son olarak 2 üzeri 6'dan 64. kanalı kaydetmiyor. 2 üzeri 7'ye bakmamıza gerek yok. Çünkü 128 tane kanal yok. Toplamda bakacak olursak 2'nin 6 tane kuvvetini, pozitif doğal sayı kuvvetini kaydetmiyor. 6 tane kanal kaydetmediyse 64 tane kanal bulmuştu. 6 tane eklersem toplamda 70. kanalı kaydetmiş oldu. Evet, geldik 12. sorumuza. Okullar arası düzenlenen engelli koşu yarışmasına özel bir okuldan Hasan, Can, Halit, Asya, Alya isimli 5 arkadaş katılmıştır. 800 metre uzunluğunda dairesel bir pistte yarışacak olan yarışmacılar 3'ün pozitif doğal sayı kuvvetlerine yerleştirilmiş engeller üzerinden atlayacaklardır. Şimdi biraz sorumu aşağı kaydırdım. Pistin uzunluğunun 800 metre olduğunu biliyorum.
Ve 3'ün pozitif doğal sayı kuvvetlerince engeller yerleştiriliyor. Biraz daha aşağı alalım. Yarışmaya başlangıç çizgisinden başlayarak bu 5 arkadaştan Hasan 60 metre, Can 100 metre ve Asya 250 metre koştuktan sonra yarışı bırakmıştır. Diğer iki arkadaş yarışı tamamlamıştır. Buna göre bu 5 arkadaşın üzerinden atladığı engel sayılarının toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi sayfamı biraz daha aşağıya alıyorum. Şimdi önce engelleri bulalım. Engeller nereye yerleştirilmiş? 3'ün pozitif doğal sayı kuvvetlerine yerleştirilmişti. 3'ün birinci kuvveti 3. 3'ün ikinci kuvveti 3 ile 3'ü çarparsam 9. 3'ün üçüncü kuvveti 9 ile 3'ü çarparsam 27. 3'ün dördüncü kuvveti 27 ile 3'ü çarparsam 81. 3'ün beşinci kuvveti 81 ile 3'ü çarparsam 243. 3'ün altıncı kuvveti 243 ile 3'ü çarparsam 729. Diğer kuvvetine bakmama gerek yok. Çünkü pistin uzunluğu 800 metre. Burayı 3 ile çarparsam 800'den büyük olacak. Şimdi geldik engeli geçen, atlayış yapan arkadaşların sayısına. İki tanesi tamamen ne yapıyor? Yarışı tamamlıyor. Yani engellerin hepsinin üzerinden geçiyor. Toplamda 6 tane engelim varsa 2 arkadaştan 12 engel oldu. Artı Asya ile devam edelim. Asya 250 metrelik kısmı tamamlıyor. 250 metre nereye denk geliyor? Bakın 3'ün 5. kuvvetine, yani 5 tane engel geçmiş. Artı Can ise 100 metreyi tamamlıyor. 100 metre nereye denk geliyor? Bakın 81'e, yani 81 metreyi geçmiş ama 243'e de ulaşamamış. 4 tane engel geçiyor. Son olarak Hasan 60 metrede yarışmayı tamamlıyor. 60 metrede bakın 3'ün 3. kuvvetine denk geliyor. Yani 3 tane ne olacak? Engeli geçmiş olacak. Burayı toplayacak olursak 24 tane toplamda engel geçmiştir diyoruz. Evet, güzel bir soruyla bu videomuzu tamamlayalım. 6. sınıf derslerimize, matematik dersinde konularımızın tekrarına devam edeceğiz. Bu ilk videomuzdu. Diğer videolarda en kısa zamanda gelecek. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.